Galataport'tan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda İstanbul'un en güzel yerlerinden birindeyim. Galataport sahilde şu anda arkamda gördüğünüz Galataport, böyle uzun gemi de yok. Şu anda cruise gemileri yok. Sahil gayet boş, güzel görünüyor. Sizlere arkadaşlar bu eşsiz manzarayı göstermek istedim, İstanbul manzarasını. Birlikte Galataport'u turlayacağız. Galataport'u bir tur yapıp hem böyle Boğaz'a bakalım hem kısa bilgiler vereyim. Sorularınız olursa cevaplayacağım. Kendimi çok fazla göstermeden sizlere bu eşsiz güzel manzarayı göstereyim arkadaşlar. Manzaraya dönüyorum. İyi seyirler. Takipte kalın. Burası İstanbul Galataport arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz Topkapı Sarayı, Sultanahmet, Ayasofya, Topkapı Sarayı, Sarayburnu, bayrağın olduğu yer. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yakında da sizlere göstereyim. Şöyle Eminönü'nden göstereyim. Ya bu otel de burayı kapattı. Bu Peninsula mıdır ne böyle bir otel koydular buraya. Bizim ana sahilimizi kapattılar yani gördüğünüz gibi. Şurası Eminönü. Şöyle Ayasofya, Topkapı Sarayı, Sarayburnu. Hava kapalı, gri. İstanbul'un en meşhur sonbahar kış rengi diyelim. Bu sarı çizgi, yani bu sarı çizgiden bu tarafa geçmeyin diyorlar. Yasak. Burası işte o dedim otel, meşhur otel. İsmini bile vermeyeyim. Gerek yok. Bu yürüme şey yolumuz, sahil yolumuzu kapattılar. Burada işte alışveriş merkezi var. Kafeler var. Dünyanın her yerinde buraya turistler geliyor. Dünyanın göz bebeği Boğaz. Karşı taraf Asya, bu taraf Avrupa. Biliyorsunuz, yine de bilmeyenler için söyleyeyim. Yabancı izleyicilerim için de bilgi vereyim. Yılbaşı için böyle süslemişler, ışıklandırma falan.
Bugün iyi, güzel bir, şanslı bir günümüz. Gemi de yok, Rus gemileri yok. O yüzden önümüz açık. Size güzel güzel böyle manzarayı göstereceğim. Bu Boğaz turu yapıyor. Galataport'tan kalkıyor. Şurada Galataport Karaköy'den giriş yapıyorsunuz. Buraya geldiğinizde 600 TL kişi başı. İçinde ne var? Çay, kahve, kek veriyorlar. Öyle söyledim. Bu kredi kartı da geçiyor. Bunda gördüğünüz gibi gidiyorlar ama biraz daha turistik fiyat geldi bana. Güzel şirin kafeler var. Bağlantı kesildi galiba. Ne oluyor ya? Bir bağlantı kesildi. Bir şey oldu. Evet. Boğazı çekiyorum. Neyi çekeyim? Gördüğünüz gibi manzarayı çekiyorum işte. Bakın. Selamlar, selamlar kardeşim. Ner Ero. Bu eşsiz manzarayı gösteriyorum. Bakın Galataport. Gelemeyenler için ve İstanbul'dan uzak, İstanbul'u özleyenler için bu canlı yayını başlattım Galataport'tan. Hem böyle konuşa konuşa bu uçtan başladım. Tam burası sıfır nokta. Karaköy tarafı. En son Fındıklı tarafına doğru gidiyoruz. Oradan Boğaz'dan net göreceğiz. İstanbul burası. İstanbul'un Boğazı. Dünyada böyle bir yer yok arkadaşlar. Gerçekten yani abartmıyorum. İstanbul dünyanın göz bebeği gördüğünüz gibi böyle bir yer yok. Neden? İki kıta çünkü. Karşı taraf Asya, bu taraf Avrupa. İki kıta arasında deniz geçiyor, deniz gidiyor. Deniz var böyle. Görüyorsunuz. Lebi derya sınırsız. Harika manzara. O yüzden böyle dünyanın hiçbir yerinde böyle bir manzara yok. Ben dünyayı da
ايه مين اجا؟ وين كان؟